HİKAS Fren'den herkese merhabalar. Bugünkü konuklarımız Opel İnsignia. Frene bastığında yüz yüz yirmi kilometre hızlarda frene dokunduğunda aşırı bir titreme problemiyle geldi İnsignia. Ön fren disklerini üzerinde sökmeden tornası yapıldı. Balataları iyiydi. Balatalarında değişim yapılmadı. Ve titreme giderildi. İkinci aracımız Opel Astra H. Bu araç da kontrole geldi. Uzun yola çıkacak, İstanbul yolcusu. Bu arabanın da söktüğümüzde iki arkanda alt pimleri tamamen kilitli. Kaynak da çıkarıldı tornacıda. Arka balatalarını değiştirdik çünkü balatalar aşırı yanmış. Balatanın bir tanesi yepyeniyken bir tanesi bu durumda. Bir tanesini çok yemiş. Bu da arabada frende sıkılık yapıyor. Ee, bu sıkılık yakıta bile etki ediyor. Arabanın hararet suyuna kadar etkisi sürüyor. Aynı zamanda araçta el fren tellerinde sıkışma çıktı. El fren telini söktük, onu da değiştiriyoruz. Bu tarz sıkışmalar olduğunda buranın da pimi çalışmıyordu. Bu gördüğünüz çelik saclar ısıdan dolayı kalveniz kalkıyor ve pas yapıyor. Burada kilitlenmeye de iyice o da kilitlemeye sebep oluyor. Onları da bu durumlarda değiştiriniz. Daha sonra önlere geldiğimizde ön disklerinde ağızlar çok fazlaydı. Müşterimiz de yavaş giderken frene basma durumda cik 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 ötme sesleri geliyordu. Disklerin ağızlarını tornaladık, içli dışlı. Ön balataları gayet iyi durumdaydı. Onları değişmedik, kullandık. Temizliğini yaptık. Pimlerin yağlamalarını yaptık ve kapattık. Araçlarımızı birazdan uğurlayacağız. Herkese iyi günler dileriz.
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty, baby girl.